Merhaba arkadaşlar, Paraf Yayınları T Y T Türkiye Geneli altıncı denemenin matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz birlikte. on yedinci soru. Koordinat düzleminde f'in tersi bileşke g ve g bileşke f doğrusal fonksiyonları verilmiştir. A B gerçek sayılar olmak üzere gx, ax artı b doğrusal fonksiyondur. Buna göre verilen ifadelerde hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi verilen denklemleri yazıp verilen grafiklerin denklemlerini yazalım. G bileşke f x, bakıyorum x eksenini eksi ikide, y eksenini ikide kesmiş. Yani ben buna y eşittir x artı iki diyebilirim. F'in tersi bileşke G'ye de şu şekilde yazabiliriz. Bu da y eşittir dört x eksi dört. X'e sıfır verdiğimizde e, y'si eksi dört, y'si sıfır verdiğimizde x'e bir olacak şekilde diyebiliriz. Şimdi birinci öncülüğümüze bakalım. G bileşke f k eşittir. F'in tersi bileşke G K eşitliğini sağlayan k değeri ikidir. Yani bunların şu kesiştiği noktanın apsisini soruyor. Bunları eşitleyelim birinci öncül için. dört x eksi dört eşittir x artı iki. Buradan üç x eşittir altı, x eşittir iki olur. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncüle bakalım. İkinci öncül için şöyle bir şey diyeceğim. E, verilen fonksiyonların bileşkesini alalım. F'leri yok edecek şekilde. Yani şu, şu sırayla yazalım. G bileşke F bileşke F'in tersi bileşke G dediğimizde arkadaşlar buradan G bileşke G X gelecektir. Yani F'in tersi bileşke G'yi, yani dört x eksi dördü şurada G bileşke F'te yerine yazdığımızda bu ifadeyi elde edeceğiz. Dolayısıyla buradan da dört x eksi dört artı ikiden dört x eksi iki geldi. G bileşke G X. G fonksiyonunu da ax artı b olarak ver, vermiş bize soru. Burada da ax artı b'de x yerine ax artı b yazalım. Yani a parantezinde ax artı b artı b dedim. Düzenlediğimde a kare x artı ab artı b oldu. Bu ifade neye eşit? dört x eksi ikiye. Şimdi buradan a'nın iki ya da eksi iki olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü dört x demiş, a kare x demiş. Eğer a iki ise a yerine iki yazarsam burası üç b olur. üç b'nin eksi iki, yani b'nin eksi iki bölü üç olduğu anlamına gelir. Buradan da e, bizim gx fonksiyonumuz a'sı iki olduğu için iki x eksi iki bölü üç olur. Eğer a eksi iki ise eğer a eksi iki ise a yerine eksi iki yazarsam buradan ne gelecektir? Eksi b'nin eksi iki, yani b'nin iki olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla gx'imiz eksi iki x artı iki olabilir. Yani ikinci öncül doğrudur. Gx eksi iki x artı iki diyebiliriz. Üçüncü öncül f bir bölü üç değeri tam sayıdır denilmiş. Şimdi g fonksiyonu alabileceği iki tane değer var. Eğer gx eksi iki x artı iki ise lan g'nin tersine ne diyebiliriz? Karşıya attık. X eksi iki bölü eksi ikiden, yani eksi x artı iki bölü iki olacaktır. Şimdi Bu benim nerede işime yarayacak? Bu G'nin tersiyle ben G bileşke F'i bileşkeye alırsam F fonksiyonunu bulurum buradan. Buradan fx'imiz arkadaşlar şu x artı iki yani G bileşke F'i G'nin tersinde yerine yazdığımızda ne olacak? Eksi x eksi iki artı iki bölü ikiden eksi x bölü iki olacaktır. Dolayısıyla f bir bölü üçün de buradan eksi bir bölü altı olacağını söyleyebiliriz. Bu durumda tam sayı değildir. Şimdi diğer ifadeye bakalım. Diğer ifadeye bakalım. Eğer gx'i bir de ne bulmuştuk şurada? iki x eksi iki bölü üç bulmuştuk. Eğer gx'e iki x eksi iki bölü üç dersek buradan g'nin tersi karşıya attık. X artı iki bölü üç bölü iki olacaktır. Dolayısıyla ben buradan fx'i de arkadaşlar şu x artı iki bunu da yerine yazdığımda e, x artı iki artı iki bölü üçten üç x artı sekiz bölü altı olarak bulurum. Buradan f bir bölü üç tam sayı gelecek mi? Şuradan bir gelir. Buradan da sekiz geldi. E, bir artı sekiz dokuz bölü altıdan üç bölü iki olacaktır. Yani iki durumda da tam sayı olmadığını söyleyebiliriz. Biraz uzun oldu. Üçüncü öncül yanlıştır. Cevabımıza bir ve iki diyebiliriz. İki kent arası yolcu taşıyan bir uçak yalnızca ekonomi sınıfı yolcu, yolcular içindir. Uçakta koltuklar uçağın önden giriş koridorunun solunda sağında iki sütun halinde bulunmaktadır. Solda her sırada dört, sağda her sırada üç koltuk varmış. Toplam yüz on koltuk bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar solda X sıra olsun. Sağda da Y sıra olsun. O zaman bir kere şunu söyleyebilirim. Kesinlikle dört x artı üç y eşittir yüz ondur. İlk denklemimiz bu. Şimdi demiş ki soldaki koltuklardan iki sıranın sağdaki koltuklardan dört sıranın tamamen boş olduğu görülüyor. Koridorun solundaki dolu koltuk sayısı sağındaki dolu koltuk sayısının iki katıdır. Şimdi sol tarafta iki sıra boşsa arkadaşlar her sıra dörtlü olduğu için sekiz koltuk boştur. Yani dört x eksi sekizdir sol taraftaki. Sağ tarafta da dört sıra tamamen boş olduğu için on iki tane koltuğun boş olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da arkadaşlar üç y eksi on iki dolu koltuk vardır. Koridorun solundaki dolu koltuk sayısı sağındaki dolu koltuk sayısı iki katıymış. Yani bunu iki ile çarptığımızda eşitlik sağlanacak. Buradan da ifademizi düzenlediğimizde dört x e, eksi altı y geldi buradan. E, dört x eksi altı y dedik. Bunu karşıya attığımızda eksi yirmi dört artı sekiz eşittir eksi on altı bulduk. Bu iki denklemi yok etme metoduyla çözelim. dört x eksi altı y eşittir eksi on altı. E, ikinci denklemi eksiyle çarpalım. Şuradan x'leri yok etmek daha kolay. Eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak bunlar gitti. dokuz y yüz yirmi altı oldu. dokuz y yüz yirmi altı. Buradan da sadeleştirdiğimizde arkadaşlar y'yi on dört buluyoruz. Denklemlerden birini de yerine yazarsak x on yedi. Toplam otuz bir koltuk var diyebiliriz. Cevabımıza A seçeneği demiş olalım.
X kare artı beş x eksi iki eşittir sıfır denklemin köklerinden biri c'dir. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar kök denklemi sağlar. X yerine c yazarsak c kare artı beş c eşittir iki diyebiliriz. Şimdi benim bu ifadeyi yaratmam lazım. Şu verilenleri çarpanlara ayıralım. C kare artı dokuz c artı on sekizi e, c'ye c altıya üç şeklinde c artı altı çarpı c artı üç. Diğer ifade c kare artı c eksi iki de c artı iki çarpı c eksi bir şeklinde çarpanlara ayırdığımızda şöyle e, c artı üç ile c artı iki, c artı altı ile c eksi bir çarpacağım. Şimdi bunları çarptığımda c kare artı beş c artı altı geldi. Diğerlerini çarptığımızda da arkadaşlar gene c kare artı beş c eksi altı geldi. C kare artı beş c'nin iki olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burası sekiz oldu. Burası eksi dört oldu. sekiz çarpı eksi dörtten bu ifadenin değeri eksi otuz iki. Cevabımıza D seçeneği diyebiliriz. Aşağıda kare şeklinde ve her biri aynı derinliğe sahip üç farklı boyutta içi boş kutuların üstten görünümü verilmiştir. Şimdi büyük, orta, küçük boy kutuların tavanındaki kenar uzunlukları tam sayıdır denilmiş. Şimdi her biri birbirine bağlı verildiği için ben sondan başlıyorum okumaya. Orta boy kutunun bir kenarı, küçük boy kutunun bir kenarı üç bölü ikisidir. O zaman şimdi küçük boy kutuya dört x diyerek başlıyorum ya da dört k diyelim. dört k diyorum. Bunun üç bölü ikisi arkadaşlar dört k çarpı üç bölü ikiden altı k olacak. Bu da altı k. Orta boy üç bölü iki katı da büyük boyun bir kenarı. Bu da altı k çarpı üç bölü ikiden dokuz k diyebiliriz. Buna dokuz k dedik. Ve aşağıdaki şeklimize geldiğimizde e, bir böyle bir sıra var. Ortada böyle bir sıra var. Bir de mavi kutuların yerleştirildiği sırada hiçbir boşluk olmadığı söylenmiş. Şimdi önce ilk sıraya bakıyorum arkadaşlar. Burada her bir kutudan iki tane var. Yani dokuz K, altı K, dört K dediğimizde on dokuz K burası, on dokuz K burası, otuz sekiz K artı elli. Şu dikdörtgenin e, odanın diyelim bir kenar uzunluğudur. Şu uzun kenarı. Daha sonra ne söyleyebiliriz? Ee, şuraya bakalım. Mavilere bakalım. Burada da bir kenarına ne demiştik? dört K demiştik. Ya da şuradan da bakabiliriz. Yukarıdan da bakabiliriz. Yukarıda kaç tane kutu olduğunu bilmiyorum. Bakın şurada ortada kaç tane kutu olduğunu bilmiyorum. Ama bunların bir kenarının e, ne olduğunu biliyorum. altı K olduğunu biliyorum. Arkadaşlar burada diyelim ki x tane kutu olsun. O zaman burası altı K x artı otuz olacaktır. Bunların eşit olduğunu biliyorum. Bunları eşitliyorum. otuz sekiz K artı elli eşittir altı K x artı otuz. Şimdi sayı kalsın, sayı deneyelim. Karşıya attım otuzu. Buradan yirmi geldi. Bu otuz sekiz K'yı da diğer tarafa alıp K parantezine alırsam altı x eksi otuz sekiz olacak. Şimdi sayı derken bakın burada püf nokta arkadaşlar bu kutuların büyük, orta ve küçük boy kutuların kenar uzunluklarının tam sayı olduğuydu. Şimdi bakın buradan sayı deniyorum. Mesela şimdi çarpımda yirmi olacak. Dolayısıyla tam sayı olduğuna göre işte dört K, altı K, dokuz K'nın tam sayı olması. Şimdi burada K'nın hani üçünde ortak bölen sadece bir olduğu için K'nın tam sayı olması gerekecek. Mesela diyorum ki ilk aklıma gelen K'ya beş desem, K'ya beş desem buranın dört olması lazım. Buranın dört olması için X'e ne diyebilirim? yedi diyebilirim. Başka ne olabilir? K'ya iki desem buranın on olması lazım. Zaten başka sağlayan değer olmayacak. Arkadaşlar buranın da X'in de sekiz olması lazım. Şimdi Ee, başka ne söyleyebiliriz? Buradan da neyi sormuş bize? Ha, direkt zaten küçük boy kutulardan toplam kaç tane vardır? Şurada kaç tane olduğunu bulalım. Dolayısıyla bir kenar uzunluğunu bulalım. Şimdi otuz sekiz K artı elliye bakalım. otuz sekiz K artı elliye baktığımızda arkadaşlar eğer K beş ise otuz sekiz çarpı beş yüz doksan artı elliden iki yüz kırktır. K sekiz ise buradan birler basamağı dört gelecek. Yani burada dört ile tam bölünen bir şey olmayacaktır. Ee, bir hesaplayalım yine de. sekiz kere sekiz altmış dört dedik. sekiz kere üç yirmi dört. altı üç yüz dört. elli daha üç yüz elli dört. Şimdi üç yüz elli dört arkadaşlar bu şunlar dört K olduğu için bunlar tam olarak olmayacaktır. Dolayısıyla bunu kullanmamız mümkün değil. iki yüz kırktır şu uzunluk. Bu uzunluğa iki yüz kırk dedim. Bölü diyorum. Şimdi K'ya ne demiştik? K'ya beş demiştik. K'ya beş dersek arkadaşlar burası yirmi olur. iki yüz kırk bölü yirmiden buradan on iki tane oldu. Fakat şurada da iki tane olduğuna dikkat edersek on iki artı ikiden toplam on dört tane mavi kutu vardır. Buna dikkat edelim. Cevabımız da B seçeneği diyebiliriz. İki basamaklı A B doğal sayısının yüzde yirmisi iki basamaklı C D doğal sayısına eşittir. Buna göre C D sayısı hangileri olabilir? Yani arkadaşlar yüzde yirmisi ben bunu bir bölü beş olarak düşünüyorum. A B sayısını beşe böldüğümde C D iki basamaklı sayısı oluyor. Başka bir ifadeyle A B beş çarpı C D. O zaman C D'ye on üç dersem A B altmış beş olur. Olabilir. on dokuz dersem doksan beş olur. yirmi bir dersem burada A B yüz beş olması gerekecek ki üç basamaklıdır. Mümkün değil. Dolayısıyla cevabımıza D seçeneği bir ve iki diyebiliriz. Aşağıda etrafı duvarlarla örülü bir düzenekte A giriş kapısından bir fare B C D çıkış kapılarında birer tane peynir parçası bulunmaktadır. Farenin peynirden herhangi birine ulaşması için giriş çıkış kapıları hariç en az iki, en çok altı kapıdan geçmesi ve geçtiği kapıdan tekrar geçmemesi gerekiyor. Buna göre fare bu işlemi kaç farklı yolla gerçekleştirebilir? Yani aslında buradan şuraya, buraya ve buraya kaç farklı şekilde gidebilir tarzı sorulmuş. Arkadaşlar köşeleri sayarak çok rahat çözüm yapabiliriz. Şuradan ve bir farklı şekilde gelebilir. Keza buraya da bir, bir ve bir farklı şekilde diyebiliriz. Toplamlarından şuraya iki farklı şekilde, buraya üç farklı şekilde, toplamlarından buraya, şuraya yani dört farklı şekilde gelebilir. Aynı şekilde devam edelim arkadaşlar. bir, bir dedik. Buraya üç farklı şekilde gelir. üç, üç, altı oldu. altı, üç arkadaşlar buraya dokuz şekilde gelecek. Devam edelim. dört, on. Buraya da topladığımızda on altı farklı şekilde gelecek diyebiliriz. dört artı dokuz artı on altı dediğimizde buradan yirmi dokuz oldu. Fakat şurada hem buraya hem buraya. Burada hem buraya hem buraya gittiği için buradan iki tane çıkartmalıyım. Şurada iki tane aynı. Yani bunları iki kere saymış olacağız. Dolayısıyla bunları çıkarttığımızda cevabımız yirmi yedi. Yani D seçeneği diyebiliriz. Murat eşi Semra ve çocuklarının yaşlarıyla ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Murat ve Semra'nın bugünkü yaşları toplamı çocukların bugünkü yaşları toplamı altı katıdır. Şimdi arkadaşlar çocukların bugünkü yaşları toplamına A diyelim. Murat ve Semra'nın yaşları toplamına altı A diyelim. iki yıl önce Murat ve Semra'nın yaşları toplamı ikisi de iki küçük olduğu için altı A eksi dörttür. Çocukların yaşları toplamı ise A eksi her çocuk için iki. Kaç çocuk olduğunu sormuş bize zaten x dedik. A eksi iki x çarpı on diyebiliriz. Denklemi birazdan düzenleyeceğim. altı yıl sonra altı A Murat da Semra da altı yaş büyük on iki oldu. Çocuklar da e, altışar büyüyeceği için A artı altı x çarpı üç şeklinde yazabiliriz. Şimdi buradan birinci ve ikinci denklemi düzenleyelim. Öncelikle denklemi düzenleyelim. altı A eksi dört eşittir on A eksi yirmi x oldu. Buradan ee, kimi yalnız bırakalım? A'yı yalnız bırakabiliriz. Karşıya attığımızda yirmi x eksi dört eşittir dört oldu. Her tarafı dörde bölersem A eşittir beş x eksi bir ifadesini elde ettik. İkinci denkleme baktığımızda altı A artı on iki eşittir üç A artı on sekiz x oldu. Karşıya attık üç A eşittir. Burası on sekiz x. on sekiz x eksi on iki, her tarafı üçe böldüğümüzde A eşittir altı x eksi dört oldu. Bu iki ifadenin birbirine eşit olması lazım. beş x eksi bir eşittir altı x eksi dört diyelim. Karşıya attık üç eşittir x buluruz. Zaten çocukların sayısında x demiştik. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. İş çıkışında buluşmak için sözleşen Melis ve Ata'nın buluşma noktalarına gitmek için düz bir cadde boyunca ilerlemeleri gerekmektedir. Çizelim. Melis solda, Ata sağda. Şimdi Melis Ata'nın olduğu yere doğru aralarındaki yolun bir bölü beşi, sonra iki bölü üçü. Dolayısıyla ben beş ve üçün katından aralarındaki yolu on beş x dedim. Önce bir bölü beşi arkadaşlar üç x. Şöyle bir üç x geldi. Daha sonra kalan yolun kalan yol on iki x. on iki x'in iki bölü üçü kadar geldi. Buradan da yirmi dört, sekiz x daha geldi. Yani şurada dört x kaldı. Melis durdu. Pardon, tam tersi. Şöyle ben ata yürüttüm. Gerçi fark etmez ama Melis'i yürütelim. Şöyle önce bir üç x geldi. Sonra şöyle bir sekiz x geldi. Tamamının on beş x olduğunu biliyoruz. Melis buraya kadar geldi. Sonra burada dört x kaldı. Şöyle diyelim geldi. Ata Melis'in bulunduğu yere doğru yürümeye başlıyor. Aralarındaki yolun iki bölü beşini gelip duruyor. Aralarındaki mesafe yüz kırk dört. Şimdi iki bölü beşini yürüdüyse arkadaşlar kalan üç bölü beşidir. Yani dört x'in üç bölü beşinin yüz kırk dört olduğunu söyleyebiliriz. Şuradan zaten on iki gelecek. Sadeleştirdiğimizde bir karşıya da atarsak x eşittir altmış olacaktır. Başlangıçtaki mesafe on beş x'ti. Bu da dokuz yüzdür. Cevabımız da C seçeneği diyebiliriz. Ayaklı koşu ve tüfekle atışın bir araya getirildiği spordur denilmiş. Ee, ne yapıyor? Buradan kayıyor. Bir numaralı hedef vuruyor. Kayıyor. iki vuruyor. Daha sonra geriye dönüyor. Saatteki hızı yirmi kilometre. Sadece hedefler atış yaparken zaman kaybetmektedir denilmiş. Şimdi saatteki hızı yirmi kilometre ise arkadaşlar altmış dakikada altmış dakikada yirmi kilometre. Yani bir kilometre için bize üç dakika lazım diyebiliriz. yirmi bölü yirmi bölü. O zaman şuradan arkadaşlar gidişi altı dakika sürecek. bir kilometre üçü üç dakika ise şuradan bir buçuk dakika sürecek. Yani gidiş burada yedi buçuk dakika. E, dolayısıyla dönüş de yedi buçuk dakika. Toplam on beş dakika oldu. Toplam on beş dakika. E, bu adam yirmi dakika sonra dönüyormuş. O zaman yirmi eksi on beşten arkadaşlar beş dakika atışlar için harcanmıştır. Cevabımıza D seçeneği diyebiliriz. Uzun gözüküyor fakat diğer sorulara göre çok daha kolay bir problem sorusu olmuş. Aşağıda üç satır ve dört sütun oluşan tablo verilmiştir. Tabloya on iki ve on sayıları yerleştirilmiştir. Boş kalan on kutuya birden dokuza kadar rakamlar ve on bir sayısı yerleştiriliyor. Yani toplamda arkadaşlar birden on ikiye kadar olan sayılar yerleştirilecek. on, on bir, iki, üç vesaire. Her sıradaki sayılar soldan sağa doğru azalmaktadır. Tamam, bu şekilde azalıyor. Toplam birbirine eşittir. O zaman şu toplama bakalım arkadaşlar. birden on ikiye kadar olan toplam on iki çarpı on üç bölü ikiden yetmiş sekizdir. yetmiş sekiz olduğuna göre her satırın yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı olması gerekecek. Mavi boyalı kutucuklarda asal sayılar gelecek. Buna göre şimdi yerleştirmeye başlayalım. Şimdi elimizdeki asallara da bakarsak iki, üç, beş, yedi, on bir. Zaten arkadaşlar on bir için çok seçenek yok. Yani şuraya koymam mümkün değil. Ee, buraya koymalıyım on biri. on biri buraya koydum. on iki artı on bir yirmi üç oldu. yirmi altıya gitmem için toplam üç lazım. Buraya bir, buraya iki diyorum. Daha sonra ee, neleri kullandım? iki ve on biri kullandım. iki ile on bir gitti. iki ile on bir gitti. Şimdi şurası arkadaşlar on var. Şuranın on altı olması lazım. Ee, on altı olması lazım. Şunlara zaten iki tane asal koyacağım. Dolayısıyla yedi beşi tercih ediyorum. Bunları da bu sırayla yazıyorum. yedi beş, on iki, yirmi iki. Buraya dört kaldı. yedi ile beş de gitti. Dolayısıyla buraya sadece üç kaldı. Şuraya da elimde kalan diğer sayılara bakarsam bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı yok. sekiz yok. dokuz yok. Bunları da dokuz, sekiz, altı sıralamasıyla yerleştirdiğimde e, burası da on dört, on yedi, yirmi altı, on yedi, on iki daha yirmi altı, yirmi üç artı üçten yirmi altı olmuş oldu. Diyor ki birinci sütundaki sayıların toplamı. Şimdi birinci sütuna baktığımızda yirmi iki artı dokuz, otuz bir. Üçüncü sütuna baktığımızda on bir artı iki, on üç. otuz bir eksi on üçten aradaki farkın on sekiz, cevabımızın B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. üç x gerçek katsayı polinomlar olmak üzere bu eşitlikler verilmiş. Qx artı bir polinomu x eksi bir bölümünden kalan. Şunu sıfır eşitlik arkadaşlar. X yerine bir yazarsak bizden istenen aslında Q ikidir. Şimdi Q ikiyi bulmak için şurada x yerine iki yazalım.
Q kare oluyor tabi. Q kare iki eşittir P iki. P ikiye de baktığımızda iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş artı birden şurası zaten beş faktörden yüz yirmi, bir daha yüz yirmi birdir. Q kare iki yüz yirmi bir ise arkadaşlar Q iki ya on birdir ya da eksi on birdir. Seçeneklerde sadece on bir var. Dolayısıyla cevabımıza B seçeneği demiş olalım. Aşağıda on satır on üç oluşan tablo verilmiştir. Ee, bir tarafı beyaz, diğer tarafı siyah olan pullar bu şekilde dizilmiş. yetmiş sekiz tane beyaz, elli iki tane siyahmış. Birinci durumda Ahmet pulların bir bölü on üçünü rastgele ters çeviriyor. Yani toplam on üç tanesini çeviriyor. Ece'nin de Ahmet'in çevirmediklerinden, pardon özür dilerim, on üç tanesi on tanesini çeviriyor. bir bölü on üç yüz otuzun bir bölü on üç on tane. Çevirmediği yüz yirmi olduğu için bir bölü onu yani on iki tanesini ters çeviriyor. Şimdi demiş ki birinci durumda rastgele seçilen pulun üstünün siyah olması beş bölü on üç. Şimdi toplam pul sayısı yüz otuz olduğuna göre bunun elli bölü yüz otuz olması lazım. Peki benim elimde kaç tane var? elli iki var. O zaman birinci durumda elli ikiden elliye gitmesi lazım. Sadece iki tane çevirerek yapmamız mümkün değil. Toplam on tane çevireceğim. Ama bunların sonunda ne olacak arkadaşlar? Siyahların iki azalması lazım. Yani e, siyahtan beyaza dönen beyazdan siyaha dönenden fazla olacak. Yani altı tane siyahtan beyazı olmalı. dört tane beyazdan siyaha olmalı. İkinci durumda rastgele seçilen pulun üst yüzünün beyaz olma olasılığı e, dokuz bölü on üçtür denilmiş. Buna da doksan bölü yüz otuz diyebilirim. Aynı mantıkla. doksan bölü yüz otuz dedim. Tabii şimdi burada son durumda elli tane siyah vardı. Yani ikinci duruma başlarken elli siyah var. seksen beyaz var. E senin elinde kaç tane vardı? yetmiş sekiz tane beyaz vardı değil mi? yetmiş sekiz taneden seksene geçmen için ne yapman lazım? Pardon, yetmiş sekiz artık yok. seksen taneden doksan tane geçmen lazım. seksenden doksana geçmen için bir kere bir on tanesinin arkadaşlar siyahtan beyaza dönmesi gerekecek değil mi? Son durumda toplamda. Peki on iki tane var. O zaman on bir tanesi siyahtan beyaza dönecek. Bir tanesi beyazdan siyaha döndüğünde net olarak on tanesi olmuş olacak diyebiliriz. Bu istenen durumlar bu şekilde sağlanmış olur. Demiş ki Ahmet'in çevirdiği pullardan üst yüzü beyaz olanların sayısı. İşte Ahmet'in çevirdiği pullardan üst yüzü beyaz olanlar dört taneydi. Beyazdan siyaha dönenler. Ece'nin çevirdiği pullarda üst yüzü siyah olanlar on bir taneydi arkadaşlar. Bunların toplamı sorulmuş. on bir artı dörtten toplam on beş. Cevabımıza D seçeneği diyebiliriz. Soru medyanın tanımı verilmiş. Demiş ki Mine yukarıdaki veri grubunu pozitif tam sayı eklediğinde medyan değişmiyor. Şimdi bunları küçükten büyüğe sıralayalım. üç, dört, beş, beş, yedi, dokuz, on bir. Şimdi baktığımızda arkadaşlar medyan şu beş. Medyanın değişmemesi için bu beşten küçük şuraya bir şey eklemeliyim ki şöyle şu ikisi çift olacak. Bunların aritmetik ortalaması olur. Dolayısıyla beş olabilir, dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir, bir olabilir ekleyebilecekleri. Bunların da toplamı on beştir. Cevabımız da B seçeneği demiş olalım.
otuzuncu soru matematik kısmının son sorusu. Bir sonraki videomuzda geometri sorularının çözümlerini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir oyun parkında bulunan A B C türündeki oyuncaklardan sadece birine binen çocukların oyuncak türü ve cinsiyete göre dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Ben tamamını dairesel grafik sorularının hepsinde yaptığım gibi üç yüz altmış K diyorum. Dolayısıyla şurada otuz K, burada yetmiş K, burada altmış K, burada doksan K e, çocuk var diyebiliriz. Bir de tablo yapalım. Bir küme sorusu gibi rahat düşünelim arkadaşlar. Diyelim ki A, B, C oyuncakları kız ve erkek. Şimdi A'ya binen kız otuz K. Erkek yetmiş K. Bunu biliyoruz. otuz K'ya yetmiş K. E, B'de sadece erkeği biliyorum. altmış K. C'de sadece kızı biliyorum. doksan K dedim. Şimdi diyorum ki B oyuncağına binen kız çocuk sayısı A oyuncağına binen kız çocuk sayısının dört bölü üçüdür. O zaman B oyuncağına binen kız çocuk sayısı otuz K'nın arkadaşlar dört bölü üçünden kırk K'dır. kırk K. Bunu sonradan bulduk. Başka bir renkle yazalım. Burası kırk. Diyorum ki B oyuncağına binen kız çocuk sayısı ile C oyuncağına binen kız çocuk sayısının toplamı yüz dörttür. Yani kırk K artı doksan K yüz dört. Şimdi buradan sanki düzgün bir sayı gelmeyecek gibi duruyor. Fakat K'nın e, tam sayı olmasına gerek yok. üç yüz altmış K'nın tam sayı olması yeterli. Düzenleyelim buradan. yüz otuz K arkadaşlar yüz dört. on üçe böldüm on K. on üçe böldüm sekiz. on K'nın sekiz olduğunu biliyorum. Dolayısıyla toplam sorulmuştu. üç yüz altmış K içinde her tarafı otuz altı ile çarparsam iki yüz seksen sekiz sonucunu bulurum. Cevabımıza A seçeneği diyebiliriz. Böylelikle denemenin matematik sorularının çözümünü tamamlamış olduk. Bazı soruların çözümlerinin çok uzun olduğunu söyleyebilirim. Özellikle problem sorularında. Yani aralarda çok basit sorular da var. Mesela polinom sorusu çok basit. Ee, ya da işte yirmi beşinci soru ayaklı koşu sorusu çok basit. Ama bazı soruların gerçekten e, uzun. Yani bir dakikadan çok daha fazla zaman alacak sorular olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki videomuzda denemenin geometri sorularının çözümlerini izleyebilirsiniz arkadaşlar.